Bugün sadece B M W al sat yaparak zengin olmaya çalışacağız. Başka araba almak veya satmak yasak. Yine sıfırdan başlıyoruz. Bakalım zengin olabilecek miyiz? Eğer daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca istediğiniz araba markası varsa zengin olabileceğim, onları da yazarsanız güzel olur. Hadi bakalım videoya başlayalım. Tabii ki paraya ihtiyacımız var ve ben ne yapacağım? Hediye kutusu toplayacağım, hesapları takip edeceğim falan filan. Bu arada hedefimiz oyundaki en ucuz B M W'yi satın almak olacak ilk etapta. O da bu gördüğünüz M yüz otuz beş doksan yedi bin oyun parasına satılıyor. Bize acil para lazım. Evet, paramızı yaptık, iki yüz otuz dokuz bin. Şimdi hemen en ucuz B M W'mizi alalım. Bunu aldıktan sonra hedefim E otuz altıya güzel bir motor çizimi yapmak olacak. Videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz zaten. Ama öncelikle şöyle doksan yedi bine satın alalım. Bu arabayı biraz internette araştırdım. Bu fotoğraftaki gibi yapmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Logo falan ekleyeceğim. Birkaç çizgi ekleyeceğim ve bunu kazık fiyata satacağız. Bu arabadaki her şey coinli. Keşke coin olmasa, biraz şöyle havalı bir şeyler yapardık da. Ne yapalım be? Şimdi rengini güzel ayarlamamız lazım. Hemen şöyle birkaç ayrıntı yapmaya çalışalım. Şöyle güzel bir gri olması lazım. Siyaha yakın bir gri. Parlamalı böyle. Yani şu ton fena değil gibi duruyor. Azıcık da şöyle koyu yapsak fena değil. Zaten pazardaki eşekler. Jantı güzel seçmemiz lazım. Arabaya güzel bir jant gitmesi lazım. Hmm. Arabanın rengi okey, cam rengi okey, jantlar okey. Şimdi logoya geldik, logo yapacağız. Zaten beş bin kere B M W logosu yaptım. Gelin bir kere daha yapalım. Bu sefer logoda farklılık yapacağım. Mavi yerine kırmızı kullanacağım ki biraz daha hoş bir görüntü olsun. Evet, dış tasarımını yapmayı başardım. Şimdi içe geçiyoruz. Dediğim gibi bu sefer kırmızı kullanacağım. O yüzden şöyle kırmızımızı alalım. Bir tanesi buraya, bir tanesi de karşıya. Şimdi de yazılarını yapalım. Evet, logomuz bu şekilde miş sayılır. Şimdi kopyalayalım. Bir de bunu arkaya yapalım. Yanda iki adet çizgimiz var. Birisi mavi, birisi kırmızı. B M W kırmızı mavisi. Onlardan yapacağım şimdi. Bu şekilde ilk çizgimiz okey. Şimdi bir de bunun kırmızı versiyonunu yapacağız. Kırmızının olayı biraz daha farklı. Bu şekilde yapılması lazım. Evet, çizgilerimiz bu şekilde olmuş oldu. Hemen kopyalayıp karşıya da aynısını yapalım. Bir de alt tarafa Sportec yazımız var. Köşeye. Aynen tam bu şekilde. Aynısını bir de karşıya yapalım. Bir de şöyle ön tamponun ucunda kırmızı yazıyla Sportec'imiz var. Azıcık ince şöyle. Evet, aracımız bitti. Logomuz, rengimiz, yan detaylarımız falan gayet güzel oldu. Şimdi Afrika'ya gidiyoruz. Hedefimiz beş yüz bin üzerine bu aracı satmaya çalışmak. Oyunda merak ediyorsanız bu şekilde gözüküyor. Fena değil bu arada. Ha, polis Uzi var lan. Az tutuklayın beni memur bey. Türk olan para atsın. Türk olmayan atmasın. Evet, beş yüz bine arabamızı koyduk. Bekleyelim bakalım. Çekil çekil, benim yerim lan. Yer benim yerim lan. Uy, Tofaş'ın rengi çok güzel lan. Çok hoş olmuş.
Ve aracımız satıldı. İlk hedefimiz beş yüz bin lirayı milyoner aldı götürdü arabayı. Evet, beş yüz bini kazanmış olduk. Çok iyi. Şimdi asıl geldi videonun projesine. Önemli olan bu zaten. E otuz altıya kaput çizimi yapmaya çalışacağız. Bu kaput çizimini yapmaya çalışacağım. İnşallah olur, bilmiyorum valla. Bu arada E otuz altının kaputu açılmıyor değil mi? Buna bir bakmam lazım. E, oyunda test etmemiz lazım. Eğer kaput açılıyorsa boş boşuna kaput çizimi yapmış olacağım. Motor çizimi yapmış olacağım. yüz bin liraya satın aldık. Şöyle bir bakalım. Yok, bunda animasyon yok zaten. Bu dedeye kim animasyon yapar zaten? Güzel. İşte şimdi hazırsanız motor çizimine başlayalım. Bu arada bunun uzun hali katılı özel olacak. Siz biraz hızlandırmış bir şekilde izleyeceksiniz. Eğer katıl almak isterseniz de bana destek olmuş oluyorsunuz. Çok fazla uzatmayayım artık. Haydi bakalım bu arabayı yapmaya başlayalım. İşte bir saatte yaptığımız B M W E otuz altı motor çizimi. Uzun zamandır motor çizimi yapmıyordum ve motor çiziminde iyi de değilim. Yapması benim için çok zordu. Yan tarafa fotoğrafını koyalım. Allah, o kadar benzetmeye çalıştım. Benzedim bilmiyorum. Yorumlarda on üzerinden puanınızı vermeyi unutmayın. Çok önemli. Şöyle gördüğünüz gibi paramız kalmadı. Paramız kalmadığı için daha fazla detay yapamadım. Ve böyle bitirmeye karar verdim. Bence güzel oldu. Bayağı iyi oldu bence. Şöyle baktığınız zaman yandan falan güzel duruyor. Motor çizimi yapması çok zormuş. Elim yandı. Gerçekten yaparken hızlı hızlı yapayım bitireyim diye de uğraştım bir yandan. Böyle oldu. Bakalım on milyona satabilecek miyiz? Hedefim on milyona satmak. Eğer satabilirsek bu sefer pazardan on milyona araba almak istiyorum. Bakalım inşallah satarız. Motor çizim yapması çok zormuş lan. O kadar fazla gölge detayı yok, kablolar yok, borular yok, motor parçaları falan. Bayağı bir zorladı bizi. Emeğimizin karşılığını alırız diye düşünüyorum. Karakter çizmesi bundan daha kolay bu arada. Hacım güzel bir araba satacağım. Şunu çeker misin? Otobüs geldi, işi bozdu ya. Çekil ya. Evet, on milyona koyalım. Şu şekilde satılmasını bekleyelim. Eğer satılırsa tekrardan B M W alsat yapmak zorundayız zaten, biliyorsunuz. Ya otobüse bak, her yeri kapattı. Otobüsler oyundan kaldırılsın. Araba satılmadı. Neden acaba satılmadı? Satamıyorum ki. Motor çizimi. bir saat on dakika uğraşılmış motor çizimi. Var mı almak isteyen? Pazarda iş yok ki. Gidiyorum. Evet, arabanın fiyatını yedi milyona düşüreceğim. yedi milyona satmayı planlıyorum. Yaz. Eyvallah Yaz. Arabamız satıldı. Odaya girdim. Yine kurgu olmasın diye hepsini göstermek zorundayım. Odaya girdiğim andan, odaya giriş anımdan hepsi sıfırdan oluşturulmuş. Görüyorsunuz zaten. Ve aracımız satıldı. Vallahi ben on milyon istiyordum. O yüzden biraz moralim bozuldu ama yedi milyona da satmayı başardık. Şimdi pazardan B M W arayacağız. Artık paramız çok fazla olduğu için pahalı arabalar, coin'li arabalar alabiliriz. Güzel bir B M W bulursak onu da hızlı bir şekilde daha pahalıya satabiliriz. Hadi bakalım arabaya başlayalım. Bu videoda da birisi Çıkamıyor. Bir de çizimli. Yardım edeyim hemen kardeşime. Hop. Ha, işte bu kadar basit. Çizimli de olsan Tofaş'ın yardımına ihtiyaç duyarsın. B M W arıyoruz. Şöyle bir makul fiyata sat be. Bak bin altı yüz altmış iki H P. Şöyle güzel. bir milyon iki milyon. Alır mı be? Şimdi gelecek elli milyon. Hadi artık. Aa, yirmi sekiz milyon. Yuh. üç milyon. on altı milyon teklif veriyor Cansu. Cansu on altı milyon nasıl teklif veriyorsun ya? Ben bunu satmaya çalışsam on milyona bile alınmaz. Arkadaşlar pes ettim. Bayağı bir aradım. Bulamadım. O yüzden alabildiğimiz parayla en pahalı B M W'yi satın alalım. Ona bir tane güzel bir çizim yapmak istiyorum. Şöyle basitinden. Orada yüksek fiyata satıp bu işi bitirelim bence. Alabileceğimiz parayla en yüksek ne var? Hani bu arada ne var? Bakalım şöyle. Bunlar paralı zaten. Paralı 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 coinli. Hepsinde coinli paralı yapmışsın. Para göz Ozas Games. En yüksek M altı var değil mi? Aynen. En yüksek M altı var. Tamam, bunu alalım madem. Buna da basit bir şekilde B M W logomuzu yapalım. Evet, B M W logosunu yaptım basit bir şekilde. Şimdi bir tane tasarım yapacağız bakalım. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum ama başlayalım.
Yeah, just run.
Evet, aracımızı hallettik. Bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel bir tasarım bence. Logomuz da var. Tasarımımız da güzel. Biraz para da harcadık. Şimdi buradan motorunu da güçlendirdik mi bunun? Artık hem B M W'ye doyacağız hem de istediğimiz fiyat zengin olma eşiğine ulaşacağız. Bu sefer on milyona satabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü güzel bir tasarım yaptık. Motor tasarımına kırk saat uğraştım. Buna bir saat uğraştım. Oyuncular bunu daha çok seviyor. Niyeyse bilmiyorum. Neyse, girelim odaya, satmaya çalışalım. Eğer coin'i bir araba alabilseydik bu tasarımı ona yapacaktım. Daha basit bir şekilde daha zengin olacaktık ama bulamadık. O yüzden maalesef on milyona satmamız <laughs> lazım da bir kargaşaya bak. Lan rahat olun lan. Tırcı yerimi çal. Ben o yeri verir miyim sana? Burası benim yerimden. Çekil. Tırı bile kaldırıyorum. Bu kadar kaslı ve kuvvetliyim. Bunlar al geç kardeşim hemen. Bedava bedava. Al geç al geç. Adam bir saniye bakıyor sonra gidiyor. Milletin dandik arabaları o kadar para ediyor. Benim çizimim para etmeyecek mi? Evet, başka odaya geldim. Başka odada koydum. Arabayı alsana kardeşim. beş milyon teklif geldi. Ulan zaten beş milyon harcadım ben buna. O kadar da harcamamışım ama. Olmaz. Hadi lan alın. Bak max. Hadi sekize indireyim hadi. Hadi sekiz olsun. Max sekiz. altı yok. Ve aracımız satıldı. İşte bu. B M W'ye doyduğumuz bölümün sonuna geliyoruz. Ne kadar paramız olmuş? on üç milyon yüz elli yedi bin para yapmışız. Zengin olduk diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Şu videoya tıkla hemen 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 şuna şuna. Aa.